Ey Bismillahirrahmanirrahim. Kalu adılasu ahlam ve mana bi tevilil <Sessizlik> ahlami bi aliminim Ve kalelezine ne cihanin hma ve dekerabadevin Bade enevne bi yüküm bi ilhi fesil Yusufu ne yuhesil deku eftina fi sebi bekaratin simani yekolu hün esebun icafi ve sebi sümbülatin hudri ve haraya bi saatille alli erciyo ile nasille allahum ya lemunum. Kale tezra'u ne ne de eba. Fema hassatun fezeruhu fi sümbülühi illa kalile mimma tekolunum. Sümme yeti min ba'di zalike sebun şidadu yekulle makadem kademtum lehunne illa kalilem min ma tusinunum. Sümme yeti ba'di zalike fihi yugasun nasu ve fihi yasırunum. Ve kalel meliku tune bi felemma cahur kalerci ila rabbike feselü ma balu nisvetil lati kaçane ediyehunum. İnne rabbi bi kedihine alimim. Kale ma atbukunne ve sünne Yusuf'e an nefsi Kulne haşe lillahi alimne aleyhim min azizil ane hasasal haku ene ravet annesi an ve innehu lemine sadıkın Zâlike li aleme enni lemehun bil gaybi <laughs> ve enne allahe la yehti keydele hainin sadakallahu